Herkese selamlar, ben Yağız. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız dostlar? Umarım herkesin keyfi yerindedir. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Fakat canımızı sıkan bir konu var. O da tabii ki Counter Strike'ın sorunları, özellikle hileleri. Evet abi, oyunda hala çok fazla hile var. Yani şu hilelerden dolayı oyundan bir tık soğudum diyebilirim. Fakat Counter Strike ilerleyen zamanlarda kesinlikle V E C ile ilgili şu anda yapmış oldukları gibi güzel bir güncelleme getirecektir. Buna inanıyorum. Neyse, birazcık bu derdimi, hatta derdimizi dökmek istedim. Gelelim konumuza. Bu videomuzda başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Counter Strike ikide benim en sevdiğim ucuz, yani dört yüz doların altında yapabileceğiniz bıçak eldiven kombolarını listeledim. Ekranda görmüş olduğunuz gibi beyaz, gümüş, siyah, mavi, yeşil, kırmızı, kahverengi, mor, sarı renklerde olmak üzere dört yüz doların altında kombinleyip envanterinize renk katacağınız bıçak artı eldiven kombolarını listeledim. Neyse, zaten ne olduğunu biliyorsunuz. Hiç uzatmadan hemen listemize beyaz ve gümüş renkteki bıçak artı eldiven kombolarıyla başlayalım. Ama önce dostlar, sizlere bu videonun sponsoru olan C S Case'den bahsetmek istiyorum. C S Case sitesi yeni ve de en güvenilir kasa açma sitelerinden bir tanesi. Siteye açıklamadaki linkten giriş yaparsanız bu görmüş olduğunuz bedava kasayı açma hakkına sahip oluyorsunuz. Üstüne on dolarlık bir yükleme yaparsanız otuz gün boyunca her gün bir adet bu kasadan açabiliyorsunuz. Sitede çeşit çeşit ucuza açabileceğiniz kasalar var ve açtığınız kasalardaki çıkan itemleri beğenmediyseniz kontratlar kısmından en az üç adet item kullanarak bunu yükseltebiliyorsunuz veya upgrade kısmına gelerek çıkartmış olduğunuz itemi şansınıza göre yükseltebilirsiniz. Çok daha fazla etkinliğe sahip olan bu C S K sitesinde güvenle kasa açabilirsiniz. Ayrıca siteye istediğiniz şekilde yükleme yapabilirsiniz. Yükleme yaptığınızda da Yağız iki Z kodunu kullandığınızda yüzde on beşlik bir bonus alarak yüklediğiniz miktarın yüzde on beş fazlasını yüklemiş oluyorsunuz ki bu da hakikaten çok güzel bir fırsat. Eğer kasa açmak, kazanmak ve de eğlenmek istiyorsanız C S Case'e kesinlikle bakmanız gerekiyor. C S Case'e çok teşekkürler. Evet, beyaz ve gümüş renkteki birinci kombomuz Smoke Out görevde kullanılmış eldivenleri ve Bowie Knife Urban Masked az aşınmış bıçağı. Elimizde upuzun Bowie Knife var. Rengi eldivenle birlikte siyah beyaz baskın olmak üzere çok hoş gözüküyor. Fiyata geldiğimizde eldivenin fiyatı yüz kırk dört dolar, bıçağın fiyatı ise yüz yedi dolar. Yani bu komboyu toplamda iki yüz elli sekiz dolara satın alabilirsiniz. Bowie Knife'ı özellikle az aşınmış seçtim ki aşınmışlığı birazcık fazla olunca görüntüsünü pek beğenemedim. Zaten, zaten görevde kullanılmış ile arasında da pek bir fark yok. Az aşınmış alın ki aşınmışlığı daha az olsun, daha güzel gözüksün. Birinci kombomuz bu şekildeydi. Gelelim ikinci kombomuza. Evet, görmüş olduğunuz gibi elimizde stiletto lekeli görevde kullanılmış ve Broken Fang Unhinged görevde kullanılmış eldivenleri var. Yani renk uyumunu konuşmaya gerek yok. Tam orta çağlardaki asasincilere, suikastçılara benziyor. Stiletto da bu eldivenle birlikte hakikaten çok zarif duruyor. Birazcık Metallica havası da veriyor ama bu komboda gümüş komboları arasındaki bence en ucuz ve de güzel kombolardan bir tanesi. Fiyatı ise eldivenleri fiyatı yetmiş iki dolar, bıçağın fiyatı iki yüz elli dört dolar. Yani toplamda üç yüz yirmi altı dolarlık bir combo. Bu combo da aklınızda bulunsun. Evet, geldik beyaz renkteki üçüncü kombomuza.
Bu kombomuz dört yüz otuz bir dolarlık bir combo olacak. Görmüş olduğunuz gibi yine gümüş renklere sahip bir combo. Elimizde duct tape eldivenleri görevde kullanılmış ve talon bıçağı stained yani lekeli görevde kullanılmış var. Eldivenlerin fiyatı gayet ucuz. Birazcık homeless yani evsiz eldivenine benziyor ama combo ile birlikte gayet güzel duruyor. Duct tape eldivenlerini de pek sevmem ama yetmiş dolarlık bir fiyatı var. Bıçağın fiyatı ise üç yüz altmış bir dolar. Yani toplamda dört yüz otuz bir dolarlık bir combo. Ben bu eldivenleri tek başına sevmiyorum. Çünkü default eldiven, hatta default'tan da kötü duran bir eldiven gibi gözüküyor. Fakat bu bıçakla birlikte abi kombin olarak harika duruyor. Ama güzel güzel. Bu da böyle bir combo. Gelelim beyaz kategorideki son kombomuza. Geldik diğer kombomuza. Of, bu ne? Harika gözüküyor. Evet, bu kombomuz ise Snow Leopard yani kar leoparı eldivenleri savaş görmüş ve avcı bıçağı şam çeliği az aşınmış. Abi eldivenin savaş görmüş olması hani hiç mi hiç fark etmez. Evet, birazcık yıpranmış gözüküyor fakat abi savaş görmüş olmasına bakmayın. Yani elinizde bembeyaz eldiven var ve de hani avcı bıçağının üzerindeki motifler var ya, o motiflerle de birlikte bence eldivenin uyumu da çok güzel gözüküyor. Şam çeliği de en parlak bıçaklardan bir tanesi. Fiyatına geldiğimizde ise eldivenlerin fiyatı iki yüz altmış iki dolar, bıçağın fiyatı ise yüz elli sekiz dolar. Yani toplamda bu komboyu dört yüz yirmi dolara satın alabilirsiniz. Mis gibi mis. Çok sevdim. Mükemmel parlıyor ve de çok güzel gözüküyor. En sevdiğim kombolardan bir tanesi. Neyse, geçelim diğer kombomuza. Bu sefer geldik siyah komboya. Evet, siyah renkteki ilk kombomuz. Elimizdeki eldiven sürücü eldivenleri Black Tie eskimiş. Bıçağımız ise stiletto alazlanmış, görevde kullanılmış. Görüntü olarak evet belki de en güzel siyah uyumuna sahip değil. Fakat fakat stiletto alazlanmışın hani üzerinde şu karartmalar var ya, o karartmalarla birlikte bence eldivenle uyumu şahane. Eldivenin altı beyaz, üstü siyah. Hani birazcık da bıçağın beyazlığıyla eldivenin beyazlığı dengelemiş gibi duruyor. Bu komboyu da listenize ekleyebilirsiniz. Geçelim bir sonraki kombomuza. Evet, işte bak bak bu tam cuk diye oturdu abi. Bıçağa, bıçağa baksan siyah beyaz, eldivene baksan siyah beyaz ve bıçak boyu önemli diyenler için de gayet güzel. Bıçağın sapındaki beyazlık, siyahlık, eldivenin altındaki beyazlık, üstündeki siyahlıkla birlikte abi harika uyumlu. Yani bundan uyumlu bir bıçak kombosu tabii ki de vardır, abartmayalım ama yani bu bütçede yapılabilecek en güzel kombolardan bir tanesi. Eldivenler yine bir önceki kombo ile aynı. Black Tie eskimiş. Bıçak ise Bowie Knife Black Laminate görevde kullanılmış. Uyumu şahane. Bunu da listenize ekleyebilirsiniz. Evet, geldik diğer kombomuza ve de mavi renkteki kombolara. İlk kombomuz, hani bıçakla eldivenin renk uyumunu konuşmaya gerek yok. Elimizde de klasik bıçak var. bir altıcılara özel bir combo olmuş olsun bu da. Ucuz bütçedeki en güzel mavi kombolardan bir tanesi. Eldivenimiz, eldivenimizin adı Lunar Weave. Eskimiş. Bıçak ise klasik bıçak. Gece çizgisi Savaş görmüş. Çünkü zaten gece çizgisinde savaş görmüş. Factory New çok da fark etmiyor. Zaten sonuçta burada ucuz bir combo arıyoruz. Bu da yapılabilecek en güzel ucuz mavi kombolardan bir tanesi. Eldiveni fiyatı yüz dokuz dolar, bıçağın fiyatı ise yüz elli dört dolar. Yani toplamda iki yüz altmış üç dolara yapabilirsiniz. Yani bu bütçede bu combo yapılır mı? Yapılır. Hakikaten çok güzel duruyor. Ha, fakat derseniz ben bu mavi tonunu beğenmedim, birazcık daha açık mavi, tam mavi rengi arıyorum derseniz işte o zaman sizin ben var ya. Neyse işte gelelim o açık mavi kombomuza. Ta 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 nasıl? Elimizdeki eldivenin adı Polygon, eskimiş. Bıçak ise avcı bıçağı Brightwater, az aşınmış. Neden az aşınmış seçtim? Çünkü Field Tested'la arasında neredeyse hiçbir fiyat farkı yok. on dolarlık bir fark var. Yani görevde kullanmış alacağınıza az aşınmışını alın. Daha az aşınmış böyle. Eldivenle bıçağın uyumu şahane. Konuşmaya gerek yok. Huntsman severler için de gayet güzel bir combo. Ve şunu da söylemek istiyorum. Eldivenin büyük olması oyunda oynarken birazcık güzel hissiyat veriyor. Yani bu kişiden kişiye göre değişebilir. Fakat bana güzel bir hissiyat veriyor özellikle bu eldiven. Onu da söylemiş olayım. Ve bu komboyu eldiveni yüz elli iki dolara, bıçağı ise yüz yirmi sekiz dolara alarak toplamda iki yüz seksen dolara yapabilirsiniz. Oha, sağ klik atarken adamın dirseği gözüküyor. Evet, şimdi ise geldik hangi renkteki kombomuza? Doğru bildiniz, yeşil renkteki kombolarımıza. Birinci kombomuz Hydra eldivenleri zümrüt görevde kullanılmış ve Gut Knife Gamma Doppler Phase üç olacak şekilde, çünkü yeşilliği daha fazla, fabrikada yeni çıkmış. Yeşil ucuz güzel kombolardan bir tanesi. Toplamda üç yüz otuz dolara denk geliyor. Eldiven altmış bir dolar fakat bıçak iki yüz altmış dokuz dolar. Eldivenle de uyumu şahane. Güzel yeşil kombolardan bir tanesi. Fakat bana başka bir yeşil combo göster derseniz gelelim diğer yeşil kombomuza. O kombomuz ise evet, Hydra eldivenleri Mangrove görevde kullanılmış ve paracord bıçağı Safari ağı az aşınmış ve bu kombonun toplam maliyeti yüz kırk üç dolar. Evet, ikisini toplamda yüz kırk üç dolara satın alabiliyorsunuz. Eldiven elli yedi dolar, bıçak ise seksen altı dolar. Toplamda yüz kırk üç T L'ye bu komboyu satın alabilirsiniz. Uyumu çok güzel. Evet, parakordu belki sevmeyenleriniz olabilir. Fakat ben seviyorum abi. Niye insanlar parakordu sevmiyor onu da anlamış değilim. Bence güzel bir bıçak. Bu eldivenle de birlikte Safari Mesh'i ilk defa böyle güzel gördüm. Hani Safari Mesh skininden nefret ederim. Fakat bu komboda öyle durmuyor. Çok güzel gözüküyor. Neyse, alıp denemesi sizden. Bu komboyu da not etmeyi unutmayın. Ha dediniz yok ben bu yeşili sevmedim, bana gerçek yeşil, parlak yeşil göster derseniz ta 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 Broken Fang Jade eldivenleri görevde kullanılmış ve Gut Knife Gamma Doppler Phase üç Factory New bıçağı. Yani pek bir şey söylemeye gerek yok. Bıçağın parlaması, eldivenlerin parlaması, renk uyumu şahane. Yeşil combo yapmak isteyenler için de güzel bir seçim. Eldiveni fiyatı yüz dört dolar. Bıçağın fiyatı zaten söylemiştim iki yüz altmış dokuz dolar ve toplamda üç yüz yetmiş beş dolara bu komboyu elde edebilirsiniz. Bu arada bıçağın güneşteki parlaması abi şaka mı? Neyse, bu da böyle bir combo. Gelelim son yeşil kombomuza ve karşınızda. Evet, yine birazcık kamufleyle harmanlanmış harika bir combo var elimizde. Eldivenler Spruce D D Pad görevde kullanılmış. Bıçak ise Skeleton Knife Forest D D Pad görevde kullanılmış. Ve bu kombonun toplam maliyeti ne kadar abi tahmin edin. Yani büyük büyük ihtimal dört yüz doların üstünde dediniz değil mi? Değil abi.
üç yüz otuz beş dolar. üç yüz otuz beş dolara bu güzel Skeleton Knife satın alıp al üstüne bu eldivenleri satın alıp bu komboyu elde edebiliyorsunuz. Skeleton Knife'ın seveni var, sevmeyeni var, nefret edeni var. Bence oyunun en unique knife'larından da bir tanesi. Böyle elinde çeviriyor hatta, o spin animasyonunu hemen bir yapayım. Ya hadi, animasyonu çıkartmıyor. Döndürsene oğlum şu bıçağı, döndür döndür. Ah sonunda. Abi şu animasyona bakar mısın? Güzel değil mi? Neyse işte abartmaya gerek yok ama güzel bir animasyon. Arada çıkartırken de spinleyerek çıkartıyor bıçağı. Onu yapamadım dostlar. Siz zaten bilirsiniz. Ekranda koyarım. Ah yaptı bak. Evet, bu komboyu toplam üç yüz otuz beş dolara yapabiliyorsunuz dostlar. Eldivenin fiyatı yüz dört dolar. Bıçağın fiyatı ise iki yüz otuz bir dolar. Gayet uygun, güzel bir combo. Neyse geçelim. Evet, geldik hangi kombomuza? Gümüş mü? Hayır, kırmızı kombolarımıza. Evet, kırmızı kombomuzda ise birinci sırada kan tası eldivenleri Chair görevde kullanılmış ve Survival Knife, yani hayatta kalma bıçağı Crimson Web görevde kullanılmış. Toplam fiyatları üç yüz dört dolar yapıyor. Eldiven yüz on sekiz dolar. Bıçağın fiyatı yüz seksen altı dolar. Eldivenin üzerinde kırmızı şeritler var. Bıçak da zaten kırmızı. Uyum olarak, görüntü olarak hem gümüş hem de kırmızı temalı güzel bir combo olmuş. Kırmızı envanter dizenlere de özel böyle bir combo. Bıçağın da özel animasyonu şu şekilde. Bu şekilde bıçağı havaya fırlatıyor, tutuyor. Bıçağı sever misiniz, sevmez misiniz bilmiyorum. Fakat combo olarak, görüntü olarak çok hoş değil mi? Bunun yanına ekleyebileceğiniz bence çok daha güzel ve de çok daha ucuz bir bıçak var. O da Gut Knife Autotronic. Evet abi, görmüş olduğunuz gibi hani bıçağın üstünde gümüş rengi var, eldivenin üstünde de var. Eldivende kırmızı var, bıçakta da var. Uyumu şahane. Konuşmaya gerek yok. Hani oyunda şu bıçakla eldivene sahip olan birini görseniz combo olarak aldığını zaten direkt anlarsınız. Hakikaten şahane bir combo. Bıçağın sapı da çok hoş gözüküyor. Karbon fiberimsi. Gut Knife'ı, kancalı bıçağı normalde sevmem ama Autotronic skin'i abi her bıçağı mı güzel gider? Gut Knife'ı bile harika gösteriyor. Yapılabilecek en güzel kırmızı kombolardan bir tanesi de buydu. Gelelim kahverengi renkli kombolarımıza. Evet, birinci kahverengi kombomuz el sargıları Constrictor görevde kullanılmış ve Flip Knife pas kaplı savaş görmüş. Bıçağın float'ı yetmiş aralıklarında. Float'ı ne kadar yüksek olursa pas kaplı özelliği o kadar yüksek oluyor. Onu da önceki videolardan birisinde söylemiştim. Evet, görmüş olduğunuz gibi evet birazcık hurdacı vibe'ı veriyor. Fakat görüntü ve de uyum olarak şahane kombolardan bir tanesi. Kombonun toplam maliyeti ise eldiven altmış sekiz dolar, bıçak yüz altmış üç dolar, toplam iki yüz otuz bir dolarlık maliyeti var. Gayet ucuz fiyat performans kombolardan bir tanesi. Yapıp envanterinize paslılık, şıklık katabilirsiniz. Fakat iki farklı kahverengi kombomuz daha var. O kombomuz ise ta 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 ta. Evet, bıçak birazcık fiyat performans değil. Bayonet pas kaplı savaş görmüş bıçağını kullandık. Kendisini buff'tan iki iki yüz yirmi yedi dolara satın alabilirsiniz. Eldivenin adı ise el sargıları katliam eskimiş. Bunu da iki yüz bir dolara satın alabilirsiniz. Yani bu komboyu toplam dört yüz yirmi sekiz dolara yapabilirsiniz dostlar. Tabii ki bıçağı küçültebilirsiniz veya eldiveni bir önceki kombodaki el sargıları Constrictor eldivenini de alabilirsiniz. Fakat bu komboda bir de bu Slaughter eldivenini göstermek istedim ki birazcık kahverengi renginde çeşitlilik olsun. Bu da kahverengi kırmızımsı eldivenlerden bir tanesi. Paskaplılarla çok güzel kombolar yapılabiliyor. Bayonet bıçağıyla da bu eldiveni kombolayabilirsiniz. Çıkartması, oynaması, boyutu her şeyle tatmin edebilecek bir bıçak. Neyse, bu komboyu da listenize ekleyin. Evet, geldik son kahverengi renkteki kombomuza. O kombomuz ise Broken Fang eldivenleri Needle Point görevde kullanılmış ve avcı bıçağı pas kaplı savaş görmüş. Bu kombonun toplam maliyeti ise dostlar yüz yetmiş beş dolar. Evet, yüz yetmiş beş dolara böyle güzellikte bir combo yapabilirsiniz. Bıçak yüz altı dolar, eldiven ise altmış üç dolarcıya denk geliyor. Eldiven evet birazcık kırmızı bordo gözüküyor. Önceki eldivenlerle pas kaplı tamamen uyumlu olabilir. Fakat bu da kahverengi renkte bir eldiven çeşitliliği olsun diye bunu da listeye ekledim. Huntsman'la da komboladım. Gayet güzel, hoş da duruyor. Bu komboyu da listenize eklemeyi unutmayın. Ve de geçelim kahverengi renkten sonra mor renkteki kombomuza. Evet, mor renkteki kombomuz ise sanki moda tasarımcılarının ellerinden çıkmış. Mor güzel gözüken şık zarif bir kombomuz var. Eldivenler Driver Gloves Imperial Plate savaş görmüş. Tanesi iki yüz dolar. Bıçak ise Stiletto Ultra Violet. Bıçak ise Stiletto Ultra Violet görevde kullanılmış. Onun tanesi ise iki yüz kırk dolar. Evet, bu combo birazcık pahalı. dört yüz kırk dolara denk geliyor. Bu komboda Stiletto bıçağını seçmemin temel sebebi ise hani bıçağın şık, böyle zarif zarif gözükmesi. Eldivenin zarifliğiyle de bıçağın zarifliği uyumlu oldu. Ben de böyle bir combo ortaya sundum. Ha, fakat bu bıçağı sevmezseniz ucuz bir mor bıçak, o da ultraviolet bıçak olacaktır tabii ki. Gölge hançerleri de alabilirsiniz. Bu bıçağın tanesi seksen beş dolar. Stiletto'ya göre çok daha ucuz. Yine görevde kullanılmış aşınmışlığında çok uyumlu, şık gözüken bıçaklardan bir tanesi. Her ne kadar bıçakta butt plug muhabbeti geçse de bence güzel gözüken bıçaklardan bir tanesi. Eldivende de harika uyumlu. Bu arada dostlar şunu da söyleyeyim. Eldiveni savaş görmüş olmasına aldanmayın. Savaş görmüşü bence bu renkteki eldivene göre çok ucuz bir fiyat. iki yüz dolar. Görevde kullanılmışa çıktıkça fiyatı iki katına üç katına çıkıyor. O yüzden savaş görmüşünü almanız bence daha makul olur. Bana da daha mantıklı geldi. O yüzden savaşta kullanılmış tercih ettim. Özellikle mor temalı envanter dizecekler için de harika bir combo. Bunu da listenize eklemeyi unutmayın. Evet, mordan sonra gelelim sarı ve altın renkteki kombolarımıza. Evet, altın ve sarı renkteki birinci kombomuz dararam karşınızda. Ursus Knife Tiger Tooth Factory New tanesi üç yüz dolar. Eldiven ise Driver Gloves, yani sürücü eldivenleri Overtake. Görevde kullanılmış seksen sekiz dolar. Toplam maliyeti üç yüz seksen sekiz dolar yapıyor abi bu kombonun. Yine dört yüz doların altında ucuza yapabileceğiniz altın sarı renkli kombolardan bir tanesi. Ursus'un bu arada şu animasyonunu da çok seviyorum abi. Şöyle parmaklarında çeviriyor bıçağı ve de bıçak hani sade, güzel, Minik duruyor. Eldivenle de uyumu şahane. Bu komboyu da listenize ekleyebilirsiniz. Çok şık duran sarı, golden veya altın nasıl isimlendiriyorsanız temalı envanter dizmek isteyenler için düşük bütçeli budget kombolardan bir tanesi. Bunu da listenize ekleyebilirsiniz dostlar. Şık şık, güzel güzel duruyor. Sevdim. Evet, geldik son ve sarı renkteki kombomuza. Gerçek sarı olarak isimlendirdiğim combo mu abi bu? Evet, görmüş olduğunuz üzere abi görüntüsü ya şahane değil mi? Hani bakınca her baktığımda aşık oluyorum abi ben bu. Broken Fang Gloves Yellow Banded, yani sarı çizgili görevde kullanılmış. Bıçak ise paracord bıçağı sertleştirilmiş kasa görevde kullanılmış. Eldivenin fiyatı yetmiş iki dolar. Bıçağın fiyatı ise yüz seksen sekiz dolar. Yani toplam maliyeti ise iki yüz altmış dolar. iki yüz altmış dolara bu komboyu yapabilirsiniz dostlar. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir yer var. Abi bıçağı alırken sertleştirilmiş kasa mavi olmasıyla ünlüdür ya. Ne kadar mavilik o kadar pahalı. Fakat bunun tam tersi gold gemler de değerli oluyor. Yani sapsarı olan skinleri kovalayacağız ki bıçakla tamamen uyumlu olsun. Yani bir nevi bıçağını alırken gold gem yani altın gem bıçak almaya özen gösterin. Yoksa gidip hani böyle blue gem bir bıçak kullanırsanız çok da uyumlu olmaz. O yüzden sarı almaya özen gösterin de bu da nasıl bir blue gem abi? Nasıl çıkartıyorsunuz bunları kasadan? Neyse, öyle sarı oldu mu çok daha şık, çok daha güzel gözüküyor. Bu arada abi bu eldivenler bence bu fiyatlara alınabilecek en makul fiyatlarda güzel gözüken eldivenler. Bıçaklarla da bu şekilde kombolar yapabilirsiniz dostlar. Bu combo hem sarı renkteki en sevdiğim combo oldu. Bu serinin belki de en sevdiğim kombosu oldu diyebilirim. Fiyatı da sadece iki yüz altmış dolar yapıyor. Bakmayın böyle bıçağın blue gem olduğuna. Blue gemler tabii ki çok pahalı fiyatlara satılıyor. Bıçağın tanesini yüz seksen sekiz dolara satın alabilirsiniz dostlar. Gold gem olmasına yani altın renkli gözükmesine dikkat edin ki böyle güneşte altın altın parlasın. Evet dostlar, bu komboyla da birlikte bu videonun sonuna gelmiş olduk. Bunlar benim hakikaten teker teker araştırıp bulduğum güzel görünümlü ve de dört yüz doların altında ucuz diyebileceğim kombolardı. Ha isterseniz yüksek bütçeli, orta bütçeli kombolar da yap derseniz tabii ki seve seve onları da yaparım. Önemli olan komboları sevmeniz, videoyu beğenmeniz. E tabii ki like atmayı da eksik etmeyin. Bu videoluk, bu serilik bu kadar dostlar. Sizlerin de fikirleriniz, combo fikirleriniz olursa yorumlarda belirtmeyi veya Discord kanalımıza gelerek oradan medya kısmında, Skincraft kısmında da belirtebilirsiniz. Discord'umuzda combo adına özel bir oda da açarız. Orada da kombolarınızı paylaşabilirsiniz. O zaman bu videoluk bu kadar dostlar. E tabi buraya kadar da izlediyseniz bir like'ı da eksik etmeyin. Ve de son olarak son olarak kendinize bir sonraki videoya kadar çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Peace.